Sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, FIFA Mobile'da S T S L Stars'a başlıyoruz arkadaşlar. Bu bölümde, daha doğrusu bu seride sizlerle beraber Spor Toto Süper Lig kadroları kuracağız. Kadrosunu kuracağım ve bunları geliştirmeye çalışacağım. Şu anda kadromuz bu. Size şöyle bir açıklamada bulunacağım arkadaşlar. İlk olarak iki tane Medipol Başakşehir, iki tane Trabzonspor, iki tane Fenerbahçe, iki tane Galatasaray ve iki tane Beşiktaş'tan futbolcu olacak arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki on oyuncu oluyor. Bir oyuncu bonus olacak. O da Cannavaro olacak. Sebebi arkadaşlar, hem ikon, takımda bir ikon olsun diye, hem de mesela diyelim ki bu beş takımdan birini aldığımız zaman diğerlerine haksızlık olur. Diyelim ki Anadolu takımından birini aldık. Alanyaspor'dan birini aldık. Mesela Gaziantepspor, Gazişehir'den tutan kişilere haksızlık olur arkadaşlar. O yüzden en iyisi Cannavaro olsun dedim. Hem sevilen bir kişi, bir adam, bir ikon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi sekiz yüz kırk bin coins'imiz var. Coins'lerimizi toplayacağız gelen kutusundan ama ondan önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, mesela şu anda alacağımız oyuncular başlangıç oyuncuları. Benim hesaba aldığım kişi Muhammed arkadaşlar. Muhammed'e buradan çok teşekkür ediyorum. Yoruma Muhammed ve kalp yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sebebi hesabı bana verdi, rica ettim. İşte böyle böyle dedim. O da verdi. Hesabın ismi Barcelona ama yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben her gün bu etkinliği oynayacağım, Retro Yıldızları etkinliğini. Ve şöyle söyleyeyim ben size. Hesapladım arkadaşlar. Şunun başındaki coins'i alacağım bir iki yüz elli. Bunu alacağım bir iki yüz elli ne kadar etti? iki buçuk. Daha bitmedi. Şunu alacağım üç, dört. Kusura bakmayın, dört. Şunu da alacağım. Tamı tamına beş nokta beş milyon coins'imiz olacak. Şu anda yapacağımız transferler dışında. Ve e, o beş nokta beş milyon coins'te de takımımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Daha iyi kişileri falan alacağız. Evet, bir kişi daha satıldı. Normal takımı sattım arkadaşlar. yüz on bir gene yüz on bir gen takım vardı. Onu sattım. Şimdi şunları toplamaya başlayalım. O kadar şey değildi zaten oyuncular. Pahalı değil. Şöyle almaya başlayalım abi. sekiz yüz bin coins'imiz vardı. üç nokta iki milyon coins. Ben videodan önce kadroyu düşündüm. Gayet de yeterli diye düşünüyorum coins'imiz. Daha satılacak iki tane adam var. Bunlardan da coins gelecek. Ee, Onu söyleyeyim şimdi. Pozisyon kaleci. Kalecimiz şu ara, bu arada, şu arada ne ya? Bu arada Ligi Süper Lig yapalım. Minimum yetmiş sekiz gen yapalım. Evet, kalecimiz Uğurcan arkadaşlar. Uğurcan Çakır arkadaşlar kalecimiz. Aynen. seksen sekiz gen kart var. Bunu alacağız arkadaşlar. Şimdi üç yüz bin ucuz aldık arkadaşlar. Güzel. Kalecimizi aldık. Şimdi stoper. İlk olarak Donk yazalım. Ama yetmiş dokuzluk Donk yazalım. Şu aratma dedik, çıkmadı. dört yüz elli bin coins arattık. Çıkmadı abi ya. Çünkü çıkmadı. Çünkü kaleci seçili. Pozisyon stoper dedik. Bu kart çıktı. Bunu almayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki seksen altı gen Tots kart var. Bunu alacağız. dört yüz bin coins'e bunu alalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir sonraki stopere geçmeyelim. Belki coins yetmez. Ucuz oyunculara geçelim. Sağ orta sahamıza bakıyorum arkadaşlar. Sağ orta sahamız tamam. Şöyle. Boyd var, var arkadaşlar. Beşiktaş'tan Boyd var. Sağ orta sahamızda. Şöyle. Animasyonlar diyorum arkadaşlar. üç yüz seksen beşe var. üç yüz yirmiye var. Aa, iki yüz kırk beş animasyonu var. Şöyle yapalım o zaman. iki yüz kırk beş bin yazalım. İki tane var. Bunu değil de bu adam şimdi şey yapmaya teklif vermiş. Şunu alalım. Tamam. Sağ orta sahamızı aldık. Şimdi bu arada dizilişimizi söylemeyi unuttum. Dizilişimiz üç dört bir iki olacak arkadaşlar. M O'muza geçelim. İlk M O'muz Galatasaray'dan Tots kartı olan Ömer Bayram arkadaşlar. Bay- Ömer Bayram'ın bu kadar ucuz değil tabii ki. dört yüz elli K yazalım bakalım var mı? Var, güzel. Bunu da animasyonlusunu alacağız. üç yüz doksan dokuz bine var, güzel. Şöyle dört yüz bin yazalım o zaman. Çünkü animasyonu da arıyorum. Aa, en ucuz animasyonlusuymuş, güzel. Bunu da aldık arkadaşlar. Ondan sonra yanına İrfan Can var. Şöyle kahveci yazalım. Umarım coinsimiz yeter ya. Bir bunun fiyatı ne abi? Bunun animasyonlusunu almaya çalışmayacağım tabii ki. Fiyat beş yüz K diyelim abi. dört yüz elli bin. Alalım ya. Alalım alalım. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi gelelim sol orta sahamıza. Sol orta sahamıza Nwakaeme alacağız ve Trabzonspor'u bitireceğiz arkadaşlar. Ya bitireceğiz dediğim iki tane oyuncu alacaktık. Uğurcan ve Nwakaeme alacak. Şimdi dört yüz kırk yedi bine var. dört yüz elli dokuz bin animasyonlusunu alırız. Daha iyi abi. Tamam. M O O'ya Kruse'yi alacağız arkadaşlar. Şimdi üç yüz elli K yazalım abi. üç yüz yirmi yedi. Bunun animasyonu olmayacak. Hatta üç yüz elli K yok muydu animasyonu? Yokmuş abi. üç yüz yirmi yediye Kruse'yi aldık. Coins'imiz yetmeyecek. Şimdi Santrafor'a Vedat Muriç'i almaya çalışalım. Böylece Fenerbahçeli iki oyuncu da almış olacağız. Ne kadar abi? üç yüz elli K yazalım. Çıkmadı. dört yüz elli K yazalım. dört yüz yirmi ikiye animasyonlusu güzel ucuza almış olduk. iki yüz bin coins kaldı. Bu yetmeyecek. Bir stoper ve bir santrafor'a coins'imiz yetmedi. Ee, santrafor'un biri söyleyeyim arkadaşlar seksen dokuzluk Crivelli olacaktı. Ee, stoperin diğeri de yetmiş dokuzluk Vida olacaktı arkadaşlar. Ama dediğim gibi coins yetmedi. Sıkıntı yok. Ben alırım bir şekilde. Şimdi şuraya Donk. Tamam. Sağ orta sağ. Tyler Boyd. Tamam. Sonracığıma şuraya şöyle Ömer Bayram. Şuraya İrfan Can Kahveci.
Sol orta sahaya Nwakaeme. Ondan sonracığıma M O O'ya Max Kruse. Ve şu santrafor yerine de Vedat Muriqi alalım. Şimdi kadro şimdilik böyle oldu. Santrafor'un şuraya e, Crivelli gelecek. Şuraya da Domagoj Vida gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki Galatasaray, iki Beşiktaş olacak. iki Trabzon, iki Fenerbahçe olacak. Tekrar söyleyeyim, iki tane de Başakşehir olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Vida'nın fiyatına bakayım dedim. Vida'nın fiyatı doksan bin coins'e animasyonlusu gidiyormuş. Ben Vida'yı yani yetmiş dokuz gen, daha doğrusu yetmiş sekiz gen Süper Lig kadrosu diye arat, arattığım zaman, stoper seçtiğim zaman Vida böyle üç yüz K falandı. Ben öyle bir fiyat zannetmiştim Vida'yı. Aratayım dedim. Belki iki yüz K falan sniple falan yakalayabilirim diye düşündüm. Baktım yüz yirmi dokuz bine vardı. doksan bir bine animasyonlusu var arkadaşlar. Vida'yı da alıyoruz bu şekilde. Bir tek Crivelli kaldı. Crivelli'yi alabilmek için de bunlardan birinin satılması lazım. Herhangi birisinin, ama şu anda hiçbiri satılacak gibi değil yani. Keşke şu anda biri satılsa da e, Crivelli'yi de alabilsek ama Crivelli'nin fiyatı çünkü dört yüz bin coins, ondan eminim. Biliyorum çünkü. Ama işte satılmıyor. Satılmaz herhalde. Videoyu da kattık. Çok güzel oldu. Ama satıldı. Bir şey diyeyim mi? Bizdeki bal hiç kimsede yok. Şaka gibi. Bu satıldıysa abi, Rafa satıldıysa bu durumda teke tek maçı da yapabileceğiz. dört yüz kırk yedi bin gayet de yeterli Crivelli için. Kriv yazalım şöyle. Santrafor yapalım. dört yüz yirmi bin coins yapalım. Aynen dedim. Hatta bir ucuza şöyle dört yüz dört bin animasyonlusu var. Animasyonlu olsun abi. Daha güzel görünür. Evet. kırk iki bin coins'imiz kaldı. Sıkıntı yok. Crivelli'yi katalım abi forvete. Ve tamam. Kadro. Tamam arkadaşlar. Daha doğrusu tamam değil de yani başlangıç için bence gayet de yeterli. Şimdi bir gen arttırabil... Aa, bin coins'imiz eksik. Artık yapacak bir şey yok abi.
üç yüz yirmi sekiz jeton. Bir saniye, ben bir yerden çıkarırım bu üç yüz yirmi sekiz jetonu. Al dedik ve evet iki bin beş yüz bu şekilde kırk beş bin coins'imiz oldu arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. Vidayı da seksen gen yapacağız. Şöyle yapalım. Şu dil, isterdim ki üçgen falan arttıralım ama dediğim gibi yani yapacak bir şey yok. Bastım ve Vidayı da seksen gen yaptık. Güzel oldu. Vida da çok güzel oldu. Evet, şunu şöyle yapalım abi. Vida ile Boyd orada fazladan şey kazanmış olur. Kimya. Kimya durumlarına bakalım. Hepsi maksimum. Hepsi max kimyada arkadaşlar. Dilerseniz ilk tek tek maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, doksan dokuz gen bir rakip geldi. Umarım kazanabiliriz. Kimyası da bizden düşük. Hadi bakalım ne olacak. Kruse, Ömer, Crivelli, Vedat Muriç, Nwakaeme. Nwakaeme geçti. Nwakaeme gidiyor. İçeriye geçin dedi arkadaşlarına. Nwakaeme. Crivelli. Crivelli. Skoru bir sıfıra getiriyor. Çok erken bir gol buluyoruz. Bu arada formayı da böyle Türkiye'nin formasına böyle birazcık benzediği için, yani içlerinde şey Türkiye'nin form renkleri olduğu için ve kırmızı beyaz bir forma vardı, onu seçtim arkadaşlar. Umarım onu da beğenirsiniz, yani bir şey olmasın, hak falan geçmesin. Abi ver pasını İrfan Can. İrfan Can. Ondan tek top Kruse ama offside. Vida, Vedat, Vedat, Vedat Muriç, Ömer Bayram pası Crivelli alabilecek mi? Crivelli, Crivelli vuracak ama kale tekrar. Crivelli! Crivelli! Yeni golcümüz Crivelli. Bakın çok güzel bir gol Crivelli'den. Skor iki sıfıra geliyor. Villa ve İrfan Can. Ve ilk yarı bitiyor. Tam pas atarken ilk yarıyı bitirdi hakem. İlk yarıda iki tane gol attı Crivelli ve ilk yarıda iki sıfır öndeyiz. Çok iyi abi bence. doksan artık. Akinfenwa, Jakin, Donk ve maç bitiyor. Maçı Crivelli'nin iki golüyle iki sıfır kazanıyoruz abi. Güzel bir maçtı. Rakip bence yerine göre fena oynamıyordu. Ee, ve on iki bin kupamızı almış olduk buradan. İyi oldu. Evet. Devam et diyelim abi.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Ee, düşük bütçeli olarak da Süper Lig böyle kuruluyor. Ee, tabii ki daha fazla gelecek. Bunun için like atmanız önemli. Yorumlarda da transfer önerisinde bulunmayı unutmayın. Dediğim gibi etkinlikli, etkinliği oynayarak e, ortalama altı milyon coinsimiz falan olacak. Onlarla çok güzel transferler yapacağız. Evet arkadaşlar, bu arada bana hesabı verdiği için Muhammed'e gerçekten tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.